Sevgiler, saygılar, sevgili can bağları. Evet, muhteşem bir hikayeyle beraberiz yine. Yine gönlümüze çok iyi gelecek. Adalet ve tevazu, ikisi bir arada. Muhteşem. Detayları şimdi. Bir can kulağa kesilin. Emevi halifelerinin büyüğü Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, devlet başkanlığı sırasında kul hakkı ve sosyal adalet hususunda çok titiz davranırdı. Gece çalışmalarında ayrı işlere tahsis ettiği iki kandili vardı. Bunlardan birini kendi özel işleriyle ilgili notları yazarken kullanır, öbürünü ise devlet ve millet işleriyle ilgili yazışmalarda kullanırdı. Halife birden fazla gömleği olmayan varlıksız biriydi. Yakınlarından birisi Ömer bin Abdülaziz'e bir elma hediye göndermişti. O da elmayı biraz kokladıktan sonra sahibine geri gönderdi. Elmayı geri götüren görevliye şöyle dedi. Ona de ki elma yerini bulmuştur. Fakat görevli itiraz edecek oldu. Ey müminlerin başkanı, Resulullah aleyhisselam hediye kabul ederdi. Bu elmayı gönderen de senin yakınlarındandır. Halife cevap verdi. Evet ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilen hediyeydi. Bize gelince bize verilen hediyeler rüşvet olur. Valilerin maaşlarını çok bol verirdi. Sebebini ise şöyle açıklardı. Valiler para sıkıntısı çekmezler. Bütün ihtiyaçlarını karşılanırsa kendilerini halkın işlerine vakfederler. Bir gece halifenin yanında bir misafiri vardı. Kandilin yakıtı tükenmişti. Misafir dedi ki, hizmetçiyi uyandıralım da kandilin yağını koyuversin. Hayır dedi. Bırak onu uyusun. Ben ona iki ayrı iş yaptırmak istemem. Öyleyse ben kalkıp kandile yağ koyayım. Olmaz dedi. Misafire iş gördürmek yiğitlikten sayılmaz. Kendisi kalktı, kandilin yağını koyup yerine döndü ve şöyle dedi. Ben kalkıp iş yaparken de Ömer'dim. Gelip oturdum, yine aynı Ömer'im. 2,5 yıllık halifelik döneminde İslam aleminde adaleti hakim kılmıştı. Büyük dedesi Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi adalet ve basiret sahibiydi. Henüz 40 yaşlarındayken onu çekemeyenler tarafından 1000 dinar altın para karşılığında hizmetçisi eliyle zehirlemişti.
Hizmetçisi suçunu itiraf ettiğinde Ömer bin Abdülaziz paraları adamdan alarak devlet hazinesine koymuş, kendisini serbest bırakmış, öldürülmekten kurtulması için de kaçmasını söylemişti. Adalet ve tevazu, her ikisi bir arada ama sadece bir yerde değil, hayatının tamamında. Çok önemli. Bizler de hayatımıza adalet ve tevazuyu yerleştirebiliriz, yerleştirelim ama ömrümüzün ve hayatımızın her bölümüne, her aşamasına inşallah. Sevgili can bağları, adalet ve tevazunun en güzel örneğini şu an paylaşmış olduk. Ben sizinle paylaştım. Siz de lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aşk ola.